Arkadaşlar. Buse'cim, Mert'le
Evet.
ilk izlenim, tanıştınız, sohbet ettiniz. Ne hissettirdi sana? Ben seni çok heyecanlı görüyorum.
Aslında ben hep heyecanlıyım Öykü Hanım. Yani şey olarak, hayır, o anlamda ya yeni biri geldi sonuçta, yeni tanıyorum.
Mert'e özel değil yani.
Bir de böyle dans olaylarında çok şey değilim yani. Titriyorum ister istemez.
Kıyamam, Dilara kapılarda karşıladı.
Hayır, biz burada dedikodu yapıp birden geldi, dedim ki merhaba falan.
<laughs>
Evet, birazcık ilgilendim yani ama o anlamda değil.
Tamam.
Yeni geldiği için.
Yani güzeldi sohbetimiz. Tavırları, saygısı, duruşu gayet kaliteli görünüyor. <laughs> Yani bilmiyorum o ne düşünüyor ama ilgimi çekti tabii ki.
Bir ilgini çekti. Peki.
Özellikle yaş kısmına <laughs> baktığımızda şimdi vurgulamayayım diyorum ama yine en yakın olduğu için de artı benim için tabii ki.
Yine küçük.
Ortalamanın üzerinde yani, seni rahatsız etmeyecek kadar.
Evet. Evet.
Bak artık yavaş yavaş kabulleniyorsun değil mi?
<laughs> Evet.
Hayat daha kolay oluyor öyle yaptığın zaman. Tavsiye ediyorum.
Gerçekten öyle.
Yani yaş senin için hiç önemli olmamalı.
Evet doğru. Yok, burada onu öğrendim zaten. Gerçekten bazı şeyleri aşabilmem gerektiğini, yoksa bunun bana zarar verdiğini.
Kendini üzüyorsun. Geç kalıyorum, geç kalıyorum, bir şeye geç kalıyorum, bir yere ya, olmayacak insanlara peki demek zorunda kalacaksın.
Evet.
Hiç gerek yok yani.
Evet, bence de.
Keyfine bak. Kısmetse olur. Karşına çıkar.
Kısmetse olacak bakalım.
Olur yani.
İnanıyorum.
Bence de. Peki Mert, sen ne düşünüyorsun? Neden Buse'yi tercih etti mesela?
Yani o anki elektrikten kaynaklı. Aslında dediğim gibi herhangi bir aklımda isim yoktu buraya gelmeden önce.
Anladım.
Yani o an bir sohbet ortamı olduğu için sohbetten kaynaklı en yakın hissettiğim Buse oldu. Yani Buse'yle dansa kaldırmak istedim. Yani dediği gibi muhabbetimiz de gayet iyiydi.
Gözlerine bakamadı. Sen de ısrarla üstüne gidiyorsun. Ben de göz temasını severim dedin.
Ben biraz üstüne gitmeyi seviyorum. Alışacaktır ama bence.
O yakıcı bakışlar. <laughs> Öyle bir şeyler yakalandı galiba değil mi?
Yani evet, bayağı göz teması kuruyor. Asla ayırmadı çünkü. Belki o da hani ayırır diye bekledim de ben böyle kaçırdıkça o daha çok yüklendi. Belki de dediği gibi aşmama vesile olur. Bakalım.
Görkem.
O bakışları bir at be.
Görkem'in 3 numaralı bakışını da ama lütfen.
Üstü yok ya.
Yani Oğuzhan chatten dün ayrıldı. <laughs> Oğuzhan chatten dün ayrıldığı için.
İnsan istemediği durumu hep düşüyor. Ben burada iki kere düştüm şu an. Oğuzhan'la bir oldu.
Mert'cim dinle istersen.
Arda arda iki kere düşmek benim birazcık canımı sıktı bu durumda. Çünkü bana göre olan bir durum değil. Kendisine ilk başta soracaktım hani sen ne düşünüyorsun diye. Ondan sonra gerekli cevabı verecektim. Ben az çok burada anladım kendisini.
Cevabını aldım diyorsun.
Cevabını aldım, evet.
O şekilde söylemeyelim de. Çünkü ben bunu seninle de gayet güzel bir şekilde konuştuğumu düşünüyorum. Biz akşam konuştuk da Görkem'le.
Şey olarak, kafa olarak çok anlaşıyoruz ama ben en başından beri Görkem için diyorum zaten çok komik bir çocuk, çok enerjisi güzel bir çocuk, şöyle çocuk, böyle çocuk diyorum. Çocuk derken yani yanlış anlaşılmasın. Ama zaten en başından beri de bir konum var ya benim, herkesin bildiği. Şimdi buna bu kadar takılıp yiyip yutmak da bana göre değil işte. Bir de çok ciddi bir fark. Öyle 3-5 bir şey değil tabii ki, yani gerçekçi bakmak lazım.
Yaş farkı çok fazla. Hı.
Ben de sırf ne Görkem'e hani bunu yapmak isterim, sırf hadi şipim olsun diye şiplenmek istemiyorum. Ne ona bunu yapmak istiyorum. Çünkü ben biliyorum ki şu an tamam desem ileride bu yine patlayacak benim yüzümden. Bunu biliyorum yani kendimden dolayı. O yüzden bunu yapmak istemedim. Ama arkadaş olarak hala çok seviyorum ve değer veriyorum. Ama kendisi ne düşünür, arkadaş kalmak ister mi istemez mi bilemem. Saygı duyarım tabii ki.
Görkem sanki mesafe koyarmış gibi geliyor bana.
Ya ben böyle şeylerde birazcık mesafe ve duvar örmeyi seviyorum. Çünkü neysem oyum yani. Benim aklımdaki fikir değişmez. Yani bugün o gözle bakıyorsam kendisine, sevgili gözüyle yani tanışma yolunda bakıyorsam yarın arkadaş olarak bakamam. Çünkü bir kere bu duyguyu hissetmişsin.
Anladım.
Bana ters gelir. O yüzden birazcık mesafe koyarım tabii ki de arama. Bir kendime başka bir yol çizerim. Kafamı dinlerim yani bu şekilde.
Saygı duyarım. Ne diyeyim?
Peki aslında sen Oğuzhan ve Görkem arasında kaldığın zaman da değil mi Oğuzhan, sana galiba bir yayın sonuydu. Ya Görkem ne alaka, olacak bir şey değil zaten, aramızda böyle bir şey zaten olamaz diye çok daha önce de Oğuzhan'a da söylemiştim.
Mantıken, mantıklı düşündüğümde evet. Nasıl, neyi? Ha, o Görkem için mi?
Değil mi Oğuzhan? Görkem'le ilgili olarak.
Evet, söylemiş, konuşmuştuk.
Şu kapıdan çıkarken yaptığınız
Evet.
Evet.
konuşmayı hatırlıyorum ve ne kadar ya çok takdir ettim seni.
Görkem,
O rekabet içerisine sokmasına rağmen seni, sen bunu dile getirmedin.
ya onun bilmiyorum hani yaşadığı, Berke'yle yaşadığı olaylardan ötürü sonrasında bu şekilde kendini bir ön plana atma düşüncesiyle beni o rakip kıyaslama konusuna sokmuş olabilir. Olmayabilir. Herkesin düşüncesi farklı. Ama ben bunu anladığım zaman geri çekilmeyi tercih ettim. Çünkü Berke'ye karşı hala bir duyguların olduğunu düşünüyorum. Geri çekilmemin bir sebebi de ben mesela atıyorum hani Alaçatı Sokağı'nda hani Buse'yle konuşuyorum. Buraya davet edildim. Buse'yle konuşurken Görkem geliyor, konuşmanız bitmedi mi? Burada geldim, oturuyoruz salıncakta, Görkem geliyor. İşte Buse bir şeyler konuşabilir miyiz? Yani ben Buse'yle bir konuşma içerisine girdiğim zaman sürekli Görkem gelip Buse'yi yanımdan almaya çalıştığı için ben Buse'yle sağlıklı bir iletişim asla kuramadım. Ve Buse'nin de bu şekilde ya ben tanışmak istiyorum arkadaşlar demesi de bana uygun gelmedi açıkçası. O yüzden geri çekilmeyi tercih ettim.
Hı hı.
Hayırlısı olsun hakkında diye düşünüyorum şu anlık.
Var mı Görkem'cim söyleyeceğim bir şey?
Ben bu konuya istinaden dün bu konuyu kapatmıştık zaten. Oğuzhan'la da konuşmuştuk. Bugün aynısı tekrar yaşanacak gibi bir ön sezi aldığım zaman da gene tekrar kendisine de iletirim. Yani araya mesafe girer. Ben çünkü katı kuralları olan biriyim bu konularda. İnce çizgilerim var. Kendisiyle arkadaş mı arkadaş değil de daha çok selamlaşma yolunda giderim. Yani önüme bir set çekerim, yoluma devam ederim, bu kadar.
Saygı duyuyorum. Yaptıkları yorum için teşekkür ederim. Ben de ikisiyle asla bir problemim yok. Tabii ki de ben de bastıra bastıra yine <clears throat> söylüyorum. Söylediğim her şeyde samimiydim. Çünkü gerçekten düşünmeden hareket etmek istemedim. Yani daha emin adımlarla ilerlemek istedim. Çünkü <laughs> yaşadığım bir şeyi bir daha yaşamak istememem gayet doğal diye düşünüyorum.
Bunu çok net açıkladın ama şimdi orada şöyle bir durum var.
Evet.
<clears throat> Daha doğrusu evdeki kızların da dikkatini çeken bir durum var. Evet, bunu açıkladın, ikisini de tanımak istiyorsun ama tanımaya giden yoldaki o ilgiyle yaptıkların eleştiri değil mi?
Evet.
Eleştirildi. Buna geçmeden önce Berke'ye bir şey hissediyor musun hala?
Hayır, hissetmiyorum. Niye arkadaşlar bunu böyle hissediyor? Ben anlayamadım ama ben...
Çünkü Buse Hanım, şöyle lafını balla böldüm bu arada, kusura bakma.
Yok, buyur.
Ben sana sorduğum zaman Buse ile alakalı Berke ile alakalı duyguların var mı diye sen yok demiştin. Ama ondan sonra televizyondan izliyoruz. Leyla ile konuşurken Leyla sana Berke ile alakalı duyguların var mı derken sen evet var dedin. Yani o yüzden ben ne zaman sorsam aklımda bana yok dediğin zaman acaba yok demesi gerçek mi diye sorguluyorum ben.
Ama onun üstüne çok şey yaşadık ya. Ama onun üstüne zaten çok olay geçti. Onun üstüne çok olay geçti. Onun üstünü kapatmadık mı biz? Artık yani Aynur'la netleştiler, netler. O zamanlar daha olaylar yeni yeni patlıyordu. Ve ben bocaladım. Neyin içine düştüğümü idrak etmeye çalışıyordum.
Yok, sonrasında ağlama.
Ama bunu düşünmemin bir sebebi daha var.
Tamam ama onun sebebini söyledim zaten, o ağlama krizimin neden.
Leyla'ya baş başa oturdukları koltuktaki görüntüden bahsediyorsun değil mi Oğuzhan?
Evet, evet.
Evet.
Ama o sonrasıydı.
Öykü Hanım.
Tamam.
Evet Berke.
Artık bu konunun ben kapanmasını istiyorum.
Evet, ben de istiyorum.
Çünkü gerçekten Aynur'u tanımak istiyorum. Onun rahatsız olabileceğini düşünüyorum bu konularla alakalı. Ben de rahatsız oluyorum sürekli.
Peki hemen Dilara'ya bağlanıyoruz. Dilara'cığım, dün bir tespitte bulundun.
Efendim. Hangi tespit?
Aynur'a söyledim bunu. Ne dedi?
Ha evet.
Ne dedi?
Berke eve geldiği zaman Aynur'u öptü. Sonra onu bahçeye davet etti. En sonda da böyle bir baktı şeye.
Buse'ye.
Buse'ye baktı. Ama nasıl bakış biliyor musunuz? Bakıyor mu?
Bak sana daha neler yapacağım bakışı.
Hiçbir şekilde. Hiçbir şekilde.
Yakaladım. Ben bir kadınım, hissettim ve
Ben
Yanlış hissetmişsin o zaman.
gerçek yani bu.
hiç öyle bir şey olacağını düşünmüyorum.
Asla. Çok netim.
Hatta şöyle baktı hani.
Hiçbir şekilde bakmadım.
Bakıyor mu?
Nerede bakıyorum ya? Ne zaman
Yani o
Şuradan geçerken
baktım?
bana bakıyor mu diye Buse'ye bakmış.
baktın. İzleyince kendi göreceksin.
Ben asla baktığımı düşünmüyorum Öykü Hanım. Normal yani arkadan şuradan da geçiyorlardı. O zaman da baktım mesela Oğuzhan'la. O zaman anlamlı bakışlı mı olmuş oluyor?
Bazı bakışlar düşünülerek yapılmıyor zaten.
Ya kızlarla birlikte otururken böyle hiç bakmadan birden Buse'ye baktın geçtin.
Hiç. Yok, kabul etmiyorum. Tamam, siz öyle düşünüyorsunuz, ben kabul etmiyorum. Olsa söylerim, hiçbir şeyden de korkmadım bu evde bugüne kadar söylemekten. Yine korkmam. Hiçbir şekilde anlamlı bir bakış bakmadım.
Bana hiç öyle gelmedi. Bana hiç öyle gelmedi.
Teşekkür ederim.
Görürüz, galada izleyip görürüz bence.
İzleyelim. İşte ben şimdi baktığımı, ben diyelim ki arkamı döndüm, gözüme orada oturduğu için o çarptı. Anlamlı mı bakmış oluyorum?
Arkanı dönerek şöyle bir bakış atıyorsan
Evet.
Bir şey söyleyeceğim, hepiniz oradasınız o zaman hepinize anlamlı bakmış oluyorum.
anlamlı.
Bakmadı ki hepimiz zaten, bir tek Buse'ye baktın.
Tamam, ben çok net bir şekilde diyorum ki anlamlı bakmadım. İnanmak isteyen inanır, inanmak istemeyen inanmaz.
Ya ben inanmıyorum.
Çok netsin bu konuda yani.
Konu Aynur'u, yani Aynur da birazcık yani sen gördüysen hissedersin, anlamışsın.
Ben görmedim ama hani bir kadın anlar bu arada.
Hayır, Dilara'ya söyledi.
Evet.
Ben de anlayabiliyorum çünkü ama ben görmedim, sordum.
Hissedersin dedim.
O da bana soruyla karşılık verdi. Muhtemelen ben erkekler evine gittiğim zaman, erkekler evinden çıktığımda bir erkeğe bakmadığım için mi acaba bunlar oluyor diye bir düşünüyorum şu an.
Ha, çok emin kendinden diyorsun.
Yani evet şu an. Hani yok diyor ama.
Burada içine bir kurt düşmüş yani. Buradan bunu
Yo, bir
Düşebilir, çok doğal.
anlıyorum.
modu düştü zaten.
Yani ne hissettiğimi biliyorum o yüzden.
Hiç belli etmiyor ki duygularını ama ben anlıyorum.
Ediyor ediyor
Yani bir şey
Bir
ya.
var orada.
fazla etmiyor da ben içini biliyorum, anlıyorum yani.
Benim Berkem var dedi bugün.
Onu da dedi.
Evet.
Evet.
Ama ben öyle şaka yapıyorum.
Hı hı.
Ama biz senin ne zaman ciddi, ne zaman şaka yaptığını nasıl
Canım bu evde şaka yapılmıyor biliyorsun.
Yüzümden anlaşılıyor işte o an.
anlayacağız? Efendim?
O an yüzümden anlaşılıyor.
Asıl ciddi söylediğinde gülüyor.
Yani aslında böyle bir bağın yok Berke'yle, öyle mi?
Ya hayır tabii ki de şu an onu tanımaya çalışıyorum. Yani ama hani arada bir fazla söylediğim zaman o şu anlık bir şey değil yani.
Ama Dilara'nın da bu söylediği de sana olabilir gibi geliyor.
O
Yani külliyen hayır da demiyorsun yani.
Hayır, ben kimseye güvenmem. Yani mantıklı geldi. Çünkü niye yalan söylesin ki?
Tamam. Öykü Hanım, ben de bir şey söylemek istiyorum. Bana da böyle sürekli güvenmiyorum demesi Öykü Hanım beni de uzaklaştırıyor açıkçası sürekli sürekli.
Tabii ki.
Yani gerçekten çok net şekilde yaklaşıyorum sana her şeyi, telefonda da konuşuyoruz. Anlatıyorum anlatıyorum, her ortamda güvenmiyorum, güvenmiyorum, güvenmiyorum diyorsun. Hoş bir şey değil. Ben sana sürekli güvenmiyorum desem mesela ne olur? Sen de bugün bağlanıldı bizim.
Çünkü ben erkekler evinden çıkarken birine bakmıyorum.
Bir dakika bir şey konuşuyorum. Mert geldiğinde buraya, Mert geldi buraya böyle saçlarınla oynuyorsun, bir bakıyorsun, bir şey
Üste çıkmaya çalışıyorsun. Soruya şu an yargıyla
Ne
konuşuyorsun.
cevap veriyor yalnız.
alakası var? Hiç ilgilenmedi bile.
Bir şey söyleyeceğim. Kadınlar mesela hoşlandığı zaman böyle saçlarıyla oynar. Ben de
Yo, hiçbir şey
Şu an
böyle biliyorum.
yapmadı.
Böyle bir bu tezi,
Ya nasılmış?
oynuyor bu arada.
hayır bu tezi nereden çıkarttı?
Nasılmış? Sizin benim dikkatle baktığım teziniz nereden çıkıyor?
Ben 7/24 saçımla oynuyorum.
Siz nereden biliyorsunuz mesela benim öyle baktığımı?
Görmüş.
Dikkatli baktığımı nereden?
Ya bak bakış var, bakış var.
Bir şey tamam, ben de ona diyorum işte bakış var, bakış var.
Sana baktığımla Mert'e baktığım bir mi?
Şu an
Benim fikrimi nereden
Değil.
manipüle etmeye çalışıyorsun galiba.
bilebilirsiniz? Hiçbir şekilde. Çok netim.
Ben bir yorum yapabilir miyim Berke'ye?
İnsan psikolojisinden çok iyi anlarım.
Yanlış anlamasın beni.
Yapmak istemiyorum. Yok.
Şimdi Berke'de şöyle bir özellik var. Benim ilk gözlemlemiş olduğum bir şeydi.
Yapmamış olabilir bu arada gerçekten. Bunu kanıtlamaya çalışırken ama o kadar farklı bir şekilde kanıtlamaya çalışıyor ki yargılayarak, sürekli bir karşı tarafı suçlayarak, sürekli bir karşı tarafa yargılayarak topu sürekli oraya atıyor.
Karşı tarafı suçlamaya çalışıyor.
İlgiyi sürekli o tarafa çekmeye çalışıyor. Yani yapmadım arkadaşlar, kimseye de kanıtlamak zorunda değilim. Kim nasıl inanıyorsa inansın demek bu kadar zor olmamalı.
İşte daha net güven...
Suçlamak yerine, birilerini suçlamak yerine.
Neyse ben cevap vermek istemiyorum Buse'ye.
Şimdi kızın saçına şimdi şey yapıyor, saçıyla oynamasına. Bunu hepimiz yapıyoruz bu arada. Çünkü sürekli çekildiğimizi biliyoruz.
Yine şu anda oynuyorum.
İster istemez saçımızla oynuyoruz. Biri geldiğinde özellikle şöyle yapmıyoruz ki.
Öykü Hanım, Buse'ye cevap olarak söylemiyorum. Genel anlamda bir cevap vermek istiyorum. Bir kadının psikolojisinden, kadınların genelde psikolojilerinden anlarım.
Bu çok iddialı bir söz.
Anlarım ama öyle düşünüyorum.
Hiç anlamadığım bir konu yok ki zaten.
Hayır.
Burası sana anlamadığını öğretecek diyeyim o
Saçlarıyla oynuyorsa mutlu hissediyordur
Biz de
zaman.
mesela.
erkekleri anlıyoruz.
Bildiklerinin yanlış olduğunu yavaş yavaş anlayacaksın.
Olabilir, kabul ederim bunu, yanlışım varsa da özür dilerim. Bu kadar basit.
Peki.
Bir son olarak bir şey daha söylemek istiyorum.
Tabii.
Ben de bu konunun artık arasında gerçekten kalmak istemiyorum. Yani şöyle kalmak istemiyorum.
Bunun için Aynur'a söylemen lazım mesela.
Tabii ki de yorum... Yo, ben Aynur'a zaten belli ettiğimi düşünüyorum.
Ya Berke'ye söylemen lazım.
Ben Aynur'la muhabbetimi hiçbir zaman kesmedim de gayet gülüyoruz. Ben gidiyorum yanına oturuyorum, konuşuyorum.
Evet.
Eğer bir guard alsam zaten bu konunun içinde olmak istesem çirkinleşerek olurdum diye düşünüyorum. Hiçbir şekilde olmak istemiyorum çünkü ben de artık gerçekten buraya mutlu olmaya geldim Öykü Hanım. Yani mutluluğumu engelleyecek bir şeyle karşılaşmak istemiyorum. Bu dışarısı için de geçerli.
Peki.
Saygı duyuyorum yapılan yorumlara, yakıştırmalara ama artık bunun olmasını istemiyorum yani.
Yok, yani oraya geleceğiz. Yakıştırmadan çok daha öte bir şeyler yaşandı dün. Orayı bir konuşacağız zaten. Oğuz bir şey söylemek istiyor.
Biz Berke ile sık görüşüyoruz yani serviste olsun burada olsun. Yani Buse'ye böyle bir şey hissetse onların dediği gibi, kız arkadaşların dediği gibi yani Görkem ya da Oğuzhan'ın mevzusunda dahil olurdu. Her zaman bu mevzu olduğu zaman da uzaklaşıyor.
Aynen öyle.
Her zaman erkekler evinde Aynur hakkında bize bir şeyler söylüyor. Aynur'u nasıl mutlu edebilirim? Böyle yapayım mı sizce? Şöyle nasıl konuşayım?
Buna ben de şahidim bu arada.
O bakış mevzusunu nasıl anladılar bilmiyorum ama bizim erkekler evi olarak kimse bunu benim söylediğimi aksini iddia edemez. Her zaman Berke'nin dediği tek şey Aynur. Hatta bugün ekrana verdiğinde de bayağı çocuğun morali bozuldu gibi o saç oynama mevzusunda. O yüzden yani bu yanlış anlamış arkadaşlar.
Ben ama saçımla sürekli oynuyorum.
Yo yo. Tamam olabilir o. Yani bir erkek olarak yüksek adrenalinle tabii ki orada hissedemiyorsun Öykü Hanım yani.
Tabii erkek içgüdüsü olarak ister istemez rahatsız oldu çocuk.
Acaba niye saçıyla oynuyor?
Şimdi onlar bizi
Çok gergin. İlk
Hepiniz
anlayamıyor.
defa böyle bir şey yaşıyoruz.
gerildiniz. Dansa kalktı mı? Kim kalktı?
Tabii ses verildi bize dans.
Kırmızı odaya kim gitti?
Müzik sesi verildi, ekran gelmedi bize. Herkes orada tabii bir kırmızı duvar olduk yan yana. Acaba kim? Falan diye.
Birlik olmuş.
Herkes dost oldu.
Ay, darmadağın oldular.
<laughs> Erkek de... Dostum teşekkür ederim.
Bayağı gerginlik yarattın yani Mert erkeklerin. Evet, bu senin dün yaşadığı Oğuzhan ve Görkem arasında kalma meselesiyle ilgili bir takım eleştirilerde bulundunuz. Rümeysa, senden dinlemek isterim.
Görkem ilk buraya geldiği zaman İşte böyle kucağına aldı Buse'yi, kaldırdı. Orada mesela kahkaha attı Buse. Yani böyle güldü, aa bırak falan ama böyle nazlanıyor, cilve yapıyor yani.
İlgi gösteriyordu.
Evet. Ondan sonra ama bunu istemediğini söyledi bize bugün. Ben de öyle durmadığını düşünüyorum. Yani hoşuna gidiyor sonuçta. Çocuğu tamamen önünü kesmedi. Rahatsız oldum diyor ama rahatsız oluyor gibi gözükmüyordu yani. Yeşil ışık yaktı bence.
Ben Görkem, senle dün konuştum mu bu konu hakkında? Konuştum.
Yok, burada verdiğin tepkiden bahsettik zaten.
Tamam ama ben arkadaşlar dün bir kez daha ben yorum yapıyorum bir saniye.
Yok yok Rümeysa, Görkem arkadaş olarak gördüğü için.
Şimdi ben dün günlerdir hiç böyle bir şey bile almazken bir anda bir şeyin içine düştüm ve afalladım. Afallamakla birlikte kusura bakmayın, ben bunu en başından beri söylüyorum, egolu bir kadın olduğumu. Bu benim tabii ki hoşuma gitti. Bu her kadının da bu ilgi hoşuna gidecek bir ilgi. Ve Görkem'e ben hep gülüyorum. Hiçbir zaman Görkem'in şikayeti buydu zaten. Sen hep o kadar çok gülüyorsun ki ben senin <laughs> ciddi olup olmadığını anlamıyorum dedi. Kucağına aldığında indirmesi için çırpındım çünkü Görkem'in gücüne asla yetecek bir gücüm yok. O ne zaman bırakmak istedi o zaman bıraktı. Bu bir. Birinci açıklamam. Sonra ben Görkem'e de akşam dedim ki Görkem acaba o hamleyi...
Sen o anda bir şey söyledin mi?
Hayır söylemedim.
Onu eleştiriyorlar zaten.
Evet.
Tamam.
O an tepki vermedi.
Sonra eve gidince bugün yaşadığım şeyleri sorguladım. Burada çünkü çok sorgulayacağımız bir vakit ve an yok. Hep sürekli bir şey yaşandığı için.
Ya 5 saatiniz var.
Ne?
5 saatiniz var.
Ama arkasından da Oğuzhan olunca bir şeyin daha içine
Yok, o anki tepkiden
Zaten Oğuzhan onu görüp koştu.
düştü.
bahsediyoruz zaten.
Evden değil mi? Evden tepki geldi.
Öykü Hanım
Ben
Yani ben baktım.
Aynen.
Oğuz'un tepkisini hatırlıyorum. Vaa dediğini hatırlıyorum yani.
Buse Hanım, benim orada koşmamın sebebi ben hani Buse zor durumda diye düşündüm.
Benim tepkiler.
Elime mi tutmuşlar geçerken?
Çünkü yani hiçbir şekilde tepki vermiyor falan.
Biz Oğuzhan'a izin vermedik. Oğuzhan kendi gitti.
Aynen bu arada.
Bu arada Oğuzhan da bir şey yaptı.
Ben bilmiyorum bunu. Evet.
Elini tuttu.
Ben söyleyeyim mi?
Söyle.
Burada Görkem kucağına aldı. Buse bir yandan gülüyor, bir yandan da hayır hayır indir beni, indir beni. Ben koltuktaydım. Sonrasında indirdi. Burada Görkem'le dururken Oğuzhan öyle bir geldi aralarına girdi ki böyle durdular kızla. Ben hala izliyorum oradan. Şöyle geldi aralarına girdi, kıza yaklaştı.
Bir de elinden tutup çekti galiba değil Yeliz.
O zaman niye mesela sen yaklaşıyorsun?
Yani ben bu arada Oğuzhan'a bu konuda hak vermiyorum.
Görkem'in kucağına.
Kendisi Görkem Buse'ye öyle bir samimiyet gösterdi diye Buse'den vazgeçtiğini söylüyor. Kendisi böyle ağız ağza tuttu Görkem'in yanından elinden aldı. Kinayeli bir cümlesini de kurdu. Getirdi burada herkesin gözünün önünde belinden tutup kendini bir çekti. Böyle burun buruna ağız ağza dans etti. Sonra da ben Bodrum Sokağı diyorum. Bodrum Sokağı'na götürürken de elinden tutarak götürdü. Madem sevmiyor bir kadının başka bir erkekle ilk günlerden bu kadar samimiyet kurması, o zaman kendisi de kurmayacak.
Bu arada ikisi de çok, Buse çok
Tamam, cevap verebilir miyim?
Ya da bana
güzel bir kız, çok tatlı
Cevap verebilir miyim?
söyleyecek o zaman.
bir kız. İkisi de üstüne düşüyor Buse'nin ama gerçekten Buse'yi istedikleri için olmadığını düşünüyorum ben.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Bir de bir şey daha.
Kendileri bu rekabetin arasında kalmak istemiyorum, ben bu savaşın parçası olmak istemiyorum diyorlar ama ben istedikleri için bu savaşa girdiklerini
Çabuk vazgeçiyorlar hemen.
Sen savaş istiyorsun zaten.
düşünüyorum. Yani kendileri...
Sen iki kişi arasında kalmak istiyorsun.
O istedi diye değil ama.
Hayır, hayır, siz aranızda hırs yaptınız arkadaşlar.
Senin amacın bu zaten. Hırsla ne alakası var?
Ben kimseye demedim ki Oğuzhan mı
Ama sen ikisine de ilgi gösterdin.
Ya Öykü Hanım, ben bir konuşabilir
Görkem mi diye.
Gösterdi.
miyim lütfen?
Ben nötrdüm arkadaşlar.
Lütfen konuşmak istiyorum ben şu anda.
İkisine de ilgi gösterdi.
İkisi için de gayet olumsuz yorumlarımı yaptım
Nötr değildir, ikisine de iyi.
Ya nasıl böyle
Arkadaşlar,
ya.
anlaşılıyor?
efendim Rümeysa.
Hayır, tepki gösterdim. Şimdi şey yapmayın Allah
Rümeysa.
Nötrüm diyor da bence de nötr ama ikisine de iyi davrandı.
aşkına.
Yani ters bir tepki.
Evet, iyi davrandım çünkü.
Hayır, elini tutuyor. Hani istemesen sonuçta söyleyebilirsin bunu.
Dilara.
Ya ikide bir
Elimi tutmuyor. Şöyle yaptı bu arada.
Dilara.
inkar ediyor ama ikisi de çok
Bayağı öyle götürdü yani.
Dinleyelim.
ikide bir inkar ediyor ama ikisi de çok ilgi gösterdi.